Vergi ve S G K prim borçlarının yapılandırılmasını içeren kanun teklifi mecliste kabul edildi. Teklifle vergi borçları yapılandırılarak on sekiz taksitle ödenebilecek. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, K D V, M T V, Ö T V, tüm idari para cezaları, K Y K borçları yapılandırılabilecek. Ayrıca borcunu peşin ödeyenlerden de gecikme zammı alınmayacak. İşsizlik Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Teklifle vergi borçları yapılandırılarak on sekiz taksitle ödenebilecek. Gelir vergisi, kurumlar vergisi, katma değer vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, özel tüketim vergisi, tüm idari para cezaları, K Y K borçları, hazine alacaklarını kapsayan vergi borçları yapılandırılabilecek. Vergi cezaları, gecikme faizleri ve gecikme zamları, trafik, seçim, nüfus para cezaları, karayolu taşıma kanununa göre kesilen para cezaları, karayollarından usulsüz geçişler nedeniyle kesilen para cezaları gibi tüm idari para cezaları yapılandırma kapsamında olacak. Öğrenim katkı kredisi ve öğrenim kredisi borçları, ecri misiller, haksız alınan destekleme ödemeleri, kaynak kullanımı destekleme fonu, taşınmaz kültür varlıklarının korunmasına katkı payı da yapılandırılabilecek. Borcunu peşin ödeyenlerin faizleri siliniyor. Yapılandırmada borcunu peşin ödemek isteyenlere de indirim sağlanıyor. İlk taksit tarihine kadar peşin ödemenin yapılması durumunda işleyen faizler silinecek. Bunun hesaplanmasında yurt içi üretici fiyat endeksi kullanılacak. İlk taksit içerisinde bu borçlar ödenirse yurt içi fiyat endeksinden çıkan gecikme zammının yüzde doksanı da silinmiş olacak. Başvurular nereye yapılacak? Yapılandırmadan faydalanmak isteyenlerin kanunun çıktığı tarihten itibaren yıl sonuna kadar müracaat etmesi gerekecek. Başvurular borcun ilgili olduğu kuruma gerçekleşecek. İlk taksit Ocak iki bin yirmi birde başlayacak. Borç peşin ya da altı, on iki, on sekiz gibi belirlenecek aylar seçilerek ödenebilecek.